Just destined to fall. I've lost it all, betrayed by this town.
Geleceğin yatırımı yapay zeka, yatırım şirketlerinin ve yatırımcıların yeni gözdesi. Türkiye'de küresel pazarda yerini almaya hazırlanıyor.
Bilgisayarın icadından internetin ortaya çıkmasına, akıllı cihazların yaygınlaşmasına kadar gelişen teknolojide günümüzde yapay zekayı konuşuyoruz. Geleceğin yatırım aracı olarak görülen yapay zekayı. Peki ama Türkiye bu yapay zeka pazarında nerede?
Yapay zeka her alanda kullanılıyor. Artık kullandığımız cep telefonundan tutun buzdolabına kadar yapay zeka hayatımızın her alanında. Yapay zeka geleceğin yatırım aracı olacak.
Yapay zekanın küresel pazarında yer almayı hedefleyen Türkiye, önde gelen yatırım şirketleri ve yatırımcılarıyla yapay zeka zirvesinde bir araya geldi.
Hem Türkiye'nin hem aslında dünyanın hedefi aslında Generative AI'dan, yani üretken yapay zekadan en verimli şekilde yararlanmak ve iş süreçlerini kolaylaştırmak.
Ülkemizdeki yapay zekayı, yapay zekanın kullanımını, yapay zeka bilincini daha ileri taşımak için buradayız.
Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcısı Zekeriya Coştu ve Dış Ekonomik İlişkiler Kurulu Başkanı Nail Opak düzenlenen zirveye katıldı. Coştu, yapay zekayı milli teknoloji hamlesinin itici gücü haline getireceğiz dedi.
Bu teknoloji yarışında biz de milli teknoloji hamlesiyle büyük bir ivme yakaladığımız yüksek teknoloji alanlarındaki gelişimimizi yapay zekayı kullanma ve geliştirme noktasında inşa edeceğimiz kapasiteyle desteklemeyi ve bu alanda küresel bir oyuncu, aktör olmayı hedefliyoruz.
Yapay zeka hayatın her alanında yerini aldı. Hatta muhabirin yerini almaya bile niyetlendi. Niye mi öyle diyorum? Çünkü şimdi bilgisayardan ben anons yazacağım. Yapay zeka Sere bu anonsu sizlere seslendirecek. Bu akşamki yapay zeka zirvesi haberini ben değil ondan dinleyeceksiniz.
Zirvede, yapay zekanın eğitimden sağlığa birçok alanda nasıl kullanılabileceği tartışıldı. Beyaz TV olarak, zirvedeki tüm önemli gelişmeleri siz değerli izleyicilerimize aktarmaya devam edeceğiz.
Ve işte Sere tüm gelişmeleri sizlere aktardı. Banaysa sadece teşekkür etmek kaldı. Teşekkürler Sere.
Sere, Türkiye'nin sanal karakterli ilk yapay zeka asistanı. Bunu tamamen bizim Türkiye'deki genç yazılımcı arkadaşlarımız üretti.
We're all just destined to fall. We've lost it all.